Bunlar yayın evi.
Görmek için aldım. Bir çıkar mısınız ama ben hiçbir şey görmüyorum. Öpebiliyor muyuz? C, M, Y, L, M, Z. Hadi bakalım.
Before, after.
Hoppa. Şimdi süreci zaten anladınız. TÜYAP Kitap Fuarı'ndan geldim. <laughs> Anca geldim. Çok özür dilerim. Oh. Çok iyi geldi. Şimdi şöyle TÜYAP Kitap Fuarı'na gittim. Pandemiden sonra ilk defa TÜYAP Kitap Fuarı'na gittim. Çok güzeldi. <laughs> Kısa, öz konuşacağım. Cem Yılmaz için gittim. 3-5 kitap aldım. Mabels'te biliyorsunuz zaten film dehlizi vardı. Onun için de gitmek istemiştim. Olmadı. 3-5 şey söylemek istiyorum açıkçası. Şöyle hala değişmeyen, Türklerde mi çok emin olmamakla beraber eleştiri olarak alabilirsiniz.
Kitap imzalatma durumunda ben ilk TÜYAP'a gittiğimden bu zamana kadar hiçbir şey değişmemiş. Yani kitap okumak yetmiyor. Buranın, yani burasını değiştirmek çok kolay da burayı bir değiştirelim ya. Hani bir tane kitabı imzalatmakla 10 tane kitabı imzalatmak hepsi aynı. Anlatabiliyor muyum? Bana göre. Çünkü 3,5-4 saat insanlar bekliyor. O adam imzalıyor. Ona yazık. Orada bekleyenlere yazık. 3,5-4 saati yarı yarıya bile indirebilirdiniz. Sadece birer ikişer tane imzalatmak. Bence bir sınır getirmeli bu TÜYAP Kitap Fuarı'nda imzalatmak için. Çünkü çok büyük haksızlık. Kimse farkında değil ama gerçekten haksızlık. Yani adamla, Cem Yılmaz'la şöyle bir mesafedeyim. İki kişi var sırada hani beklediğim önümde. Öndeki adam kare gömlekli, yani çok unutmuyorum. Yani bütün senaryo kitaplarını almış, amenna imzalatıyor, konuşuyor. Tabii ki de tanışıyorsun. Ben de çok heyecanlıydım, kafayı yedim, çıldırdım, değişik bir şeyler yaşadım. Abime defalarca dedim, bak biriniz beni videoya çeksin ne olur dedim. Çünkü orada görevli kadınlardan bir tanesi ki tamam kalbini burada bırakmadan git artık hani. Çok heyecanlandım, sarıldım. Çok güzeldi. Sarılabilir miyim dedim, sarıldım. O anların videosu olsaydı daha çok mutlu olurdum. Evet, burada da bir kanıt, yani kanıt değil de burada da bir anımı görmüş olurdunuz. Eleştiriler çok fazla var. Yalan yok. Sahafa da uğradım. Bazı bencilliklerimi tabii ki de gözüme serdi. Gilmore Girls ve Friends'in yemek kitabını aldım. Bunları zaten telefonla yine göstereceğim içeriklerini. Şöyle hemen koyayım. Almak istemiştim. Bunları aldım. Fransızca şu anda ekstra gördüğüm için böyle Fransızca 1920'lerden kalan sahafa uğrayıp bunlardan aldım. Yine içeriklerini göstereceğim size. Sonra abimin beni şaşırtan derecede Öznur bunu al, bunu oku ve bana anlat dediği kitabı aldım. Arkasında okul yıllarında aşk acısı çektiğinde not defterine neler yazdı. İkinci Abdülhamit döneminde neden zindana atıldı? İlk görev yerine kendisine teklif edilen rüşvete nasıl cevap verdi? Neden ihtiyaçların arasına katılmak zorunda kaldı? Kader birliği yaptığı arkadaşları tarafından sürgüne gönderilmesinin sebebi neydi? Trablusgarp'ta yaveriyle gericilerin merkezini nasıl bastı? Çanakkale'de, yani Atatürk, çok özür dilerim, Atatürk'le alakalı bir kitap. Enver Paşa ile neden ve nasıl karşı karşıya geldi? Vahdettin'le yaptığı Almanya seyahatinde neler yaşadı? Filistin cephesinde yenildi ve çekildi mi? Bu kitabı gerçekten merak ediyorum. Abim önermesi. <laughs> John Snow bu arada. Tabii ki de şaşırmayacağınız bir şey daha Harry Potter'ı aldım. Birazdan içeriklerini göstereceğim. Zafer Algöz'ün Haşırttı Blackboard imzalı. Yani Cem Yılmaz imzaladı. Yine Erşan Kuneri'yi aldım. Öznur'a neşeli günler dilerim. Şu anda ihtiyacımız olanlardan diye. Bunlar zaten benim kitaplarım. <laughs> Çizgi romanlar. Bunlar yolda okuyacağım diye aldığım kitaplarım. Bu kadar aslında aldığım kitaplar. Neden bu kadara gelince, şimdi bencillik kısmını derken bunu kastetmek istiyordum. Kitapları da gösterdiğime göre içeriklerini de göstererek videoyu bitireceğim zaten. Uzatmayacağım videoyu çok fazla. Sadece TÜYAP Kitap Fuarı'ndaki bazı durumlar, işte kitap imzalatma konusunda kitaplar fiyatı çok pahalı. Hala çok pahalı. Pahalı, pahalı, pahalı. Ben belki TÜYAP'ta biraz daha indirim vardır diye düşünmüştüm. Zaten Amazon'dan, işte Kitap Yurdu'ndan ya da BKM'den alınan aynı ortalama. Mağaza fiyatlarıyla aynı. Hiçbir şey değişmemiş. İnternet daha uygun. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde <laughs> Beylikdüzü. Yine giderim. Gitmem demiyorum. Ama bir imzalatmak için hani giderim. Bir de en çok benim kendimi eleştirmek istediğim nokta. Ben normalde hep bavulla gidiyordum. Bayağı bavulla yani listem oluyordu. İşte şu yayın evi şurada, şu salonuna kadar önce bir çizelge hazırlayıp hemen öyle bir şekilde hareket ediyordum. Yani ve şaka gibi, yani şaka gibi işe başladım. Sadece şu an 2, 4, 5, 6, 7 bu dergileri de sayarsan toplasan 10, 15 tane bir şey aldım. Ve ne kadar bıraktım umurumda değil. Neden? Çünkü önceden hep ailemle gidiyordum. Ben seçiyordum, onlar alıyordu. Ben seçiyordum, onlar alıyordu. Ben seçiyordum, onlar alıyordu. Gıklarını çıkarmıyorlardı. Şimdi ben çalışıyorum. Kendime böyle bir şey yapıyorum. Kes sesini dedim yani. Ailen gıkını çıkarmadı. Şimdi sen çalışıyorsun. Sen alacaksın. Yapacak bir şeyin yok. Hani nasıl oluyormuşu öğrendim. Yani atıyorum borca girdim. Ödeyeceksin. Hem kredi kartını hem onu ödeyeceksin. Yani bu kitap konusunda da kendimi bu noktada da eleştirdim. Yani ne kadar bencil olduğum bazı konularda yüzüme sert bir şekilde burada çarptı. Bu konularda bir kötü oldum, yalan yok. Şimdi kitapların içeriğini gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Zafer Algöz'ün kitabı. Bunu merak ediyordum. Bunu abime imzalattırdım bu arada, abim adına.
Bunu demiştim, abim aldırdı zaten. Erşan Kuneri'yi sıra sıra beklerken aldım. Bunun içeriğini göstermeme gerek var mı? Son dakika belki yine bir gösteririm. Hadi. Fransızca dersi almaya başladığım için hani sözlük gibi bu arada. O yüzden bunu aldım. Aynısı. <laughs> Bunlar karikatür dergileriymiş o dönemin. Yine Fransızca. O yüzden aldım. Hani hem geliştirmek adına. Bir de <clears throat> Tuğba'ya imzalatacaktım. O yüzden almıştım. Aşırı derecede sıra vardı. Cem Yılmaz'da yeterince beklediğim için bunu da beklemek istemedim. Hani okumak isterseniz diye bıraktım öyle. Ekran görüntüsü falan almak isterseniz diye. Daha incelemedim. Şu an sizinle <laughs> birlikte bakıyorum desem yeridir. Kitabın ne olduğuna dair de en ufak bir fikrim yok. Yemek kitabı ama hani Gilmore nedir hiçbir fikrim yok. En ufak bir şu Gilmore Girls derken onu kastediyorum, yok. O yüzden dedim. Bu <laughs> kitabı zaten istiyordum. <coughs> Hiçbir şekilde pişman değilim. Ve çok bu kitaplar uygundu. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Bunlar uygundu. Deneyeceğim, yapacağım. İstiyorum. Belki videolarını yaparken çekerim size. Evet. Şu anlık böyle. TÜYAP'tan aldığım kitapların hepsi bu kadar. En azından <laughs> al, şu ikisi hariç. Şunları çok uygun aldım. Şu ikisi hariç. Şu ikisi dediğim şu. Haşırtı Blackboard ve Erşan Kuneri hariç uygun aldım. Yani bunlar Mabels'te, özür dilerim ama daha pahalı şu ikisi. Sahaf'tan aldım. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Göstermeyeceğim. Bunu da beğendiğim için aldım.